Ey Allah'ım, senden uzak kalmıştık Ramazan'da. Kabe bize yüzümüze kapısını kapattı. Mescid-i Aksa almıyor bizi ya Rabbi. Peygamberimiz aleyhisselam gelmeyin bana diyor ya Rabbi. Ey Allah'ım, okunan hatm-ı şerifleri asıl ölmüş olan ruhlarımızın dirilmesine vesile eyle ya Rabbi. Kur'an'la dirilt bizi ya Rabbi. Sünnetle dirilt bizi ya Rabbi. Allah'ım, Müslümanca yaşamayı, Müslümanca ölmeyi lütfeyle ya Rabbi. Ey güzel Allah'ım, merhameti sonsuz olan Allah'ım, dualarımızı lütuf ve merhametinle kabul eyle. Hastası olanlara şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara deva ver ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.